Sevgili izleyiciler, merhabalar. Masaüstü programıyla tekrardan karşınızdayız. Cihan Yıldırım ve Soner Uçak'la birlikte gündemdeki önemli gelişmeleri yorumlayacağız. Evet, e, çok vakit kaybetmeden aslında direkt ben e, gündeme girmek istiyorum. Şimdi Eskişehir Sanayi Odası Başkanı Celalettin Kesikbaş, Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen'e bir ziyarette bulundu.
Evet.
Bu ziyaret kapsamında, evet önemli bir konu aslında.
Başlayalım. <laughs>
Bu ziyaret kapsamında ne düşünüyorsunuz?
Evet. Programı şimdi Merve şöyle açıyor. Ee, bir siyaset böyle tartışma programı değil de hani böyle çok güzel nezih konular konuşulacakmış gibi.
Allah öyle mi açıyorum?
Evet.
Aslında bayağı da vurgu yapıyorum ama açarken.
Biraz havaya giremedim. Şimdi sen bize hemen bir kavga ettir Soner Uçak'la birlikte.
Evet.
Ee, evet, fotoğraflarımız da var herhalde.
Evet. Hı hı.
Şimdi e, tabii konuşulması gereken bir fotoğraf, konuşulması gereken bir ziyaret. Ee, Soner Uçak'la birlikte şimdi ne yapacağız? Bir düşünelim.
Şimdi Sayın Kesikbaş zaten e, Büyükşehir Belediye Başkanlığı için e, atılımlar gerçekleştiriyor. Benim gözlemlediğim kadarıyla.
Evet.
Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Hadi madem öyle gireyim.
Tamam. <laughs> Bu, bu da kitabın ortasından açtık bakalım.
Öyle girersen belki daha iyi olur. Daha iyi olur. Evet.
Şimdi e, ikili arasında tabii ki e, en başından itibaren aslında olması gereken bir ilişki düzeyi bu. Ama biz e, Eskişehir'de yaşayanlar, e, Türkiye'de yaşayanlar bunu nedense hep başka türlü anlarız. Mesela aklıma e, ne gelir? Kadir Çalışıcı gelir. Şimdi Kadir Çalışıcı geldi. E, kulakları çınlasın eğer bizi izliyorsa. E, bir vali olarak, halkçı bir vali olarak hep böyle halka yakın durdu. Eskişehirspor'la ciddi mesai harcadı. Ee, işte bizimle bağdaş kurdu, yemek yedi. Bütün hareketleri böyle halka, halktandı. Sıcak, samimi. Biz onu hep politikaya yorduk. Yani her seçim yaklaşırken gittik dedik ki işte Sayın Valim e, aday olacak mısınız? Yani adam daha buraya adımını attı, bismillah. Aday oluyor musun? O seçim olmadı. Öbüründe kesin oluyorsunuz Sayın Valim falan derken ha en sonunda diye diye de yaptık. O da ayrı bir şey. <laughs> Onu da başardık ama bütün hareketlerimizde, bütün hareketlerinde bunu sorduk. Şimdi Celalettin Kesikbaş da Sanayi Odası Başkanı olarak o potaya girdi.
Hı.
Ee, her hareketiyle mesela pandemide bir milyon maske üretti. Dediler ki ya Kesikbaş nereye aday? Ne oluyor falan. İşte bir hamle yapıyor mesela e, sanayi. Yaptığı işlerin çoğu şehre yönelik dedi.
İlçe ziyaretlerini de alabilir miyiz hemen?
İlçe ziyaretlerini en başa belki yazmalıyız.
Hı hı.
E, kırsal ilçe ziyaretlerini. Evet. Yani bunu hep böyle siyasete tahvil ediyoruz. <clears throat> Şimdi şöyle bir eleştiri var mesela Kesikbaş'a karşı. Diyorlar ki e kardeşim e, yaptığı hareketlerin yüzde yetmiş nokta ikisi şehre yönelik.
Nereye yönelik olacak? Sanayi Odası Başkanı, yani sanayi kırk bin altmış bin çalışanıyla elli bin yüz bin tedarikçisi falan, ailelerini sayarsan iki yüz elli bin kişiyi orada temsil eden bir adam elbette ki bazı şeylerde söz hakkı var. Onu söyleyecek. Hani böyle Kesikbaş ve siyaset hep yan yana gelen, e, Kesikbaş'ın da bunu kesin bir dille reddetmediği, yani e, ne alakası var kardeşim ben işime bakıyorum falan demediği, o kapıyı açık bıraktığı, bu da kötü bir şey değildir. Yani siyasete de şöyle deriz mesela, Merve şöyle yap, Soner siyasete girecek misin falan. Bu, bu soru şeydir biraz, hani girmedir biraz. E, halbuki siyaset topluma hizmet etmenin, bazı şeyleri de kaçırdıysanız, bilim adamı değilsen, işte rektör değilsen, ne bileyim sanatçı, e, gazeteci falan, bu treni kaçırdıysan düşün. Siyaset topluma hizmet etmenin en kestirme yoludur. Her bir de iktidarı, o gücü, bütçeyi ele geçirirsen bu daha böyle. Şimdi bu ziyareti e, nasıl değerlendirelim? Olması gereken bir ziyaret ama fotoğraf gergin. Neden? Çünkü e, dediğim gibi ikili arasında işte iki bin on sekiz yılında mı girdi Kesikbaş hayatımıza? Yani iki üç yıl olmuş.
Olacak.
iki üç yıldır e, inişli çıkışlı bir şey. İşte seçime giderken bir Jurassic Park örneği vardır ya da e, birkaç bir, bir ay falan oluyor herhalde. Bu sanayi tartışmasında da e, köhnemiş zihniyet tartışması vardır.
Köhnemiş zihniyet. Yani biz o, daha doğrusu kamuoyu oyu oraya yordu. Öyle Celalettin Kesikbaş'ın kendi ağzından ben şuna dedim buna dedim duymadık işin aslı.
Ya duymadık ama oraya da yorulması lazım. Şimdi hani madem masa üstündeyiz hepsini koyalım buraya.
Yoralım.
E çünkü sanayiye karşı çıktığını Yılmaz Büyükerşen'in ya da sanayinin bazı bölgelerde olmasına karşı çıktığını biliyoruz. Sanayi işte bizim O S B'de arka Yenişehir'e falan doğru genişleyecek dediğini biliyoruz. Yani bu ziyaret o anlamda evet, e, mesela buzları eritti dese birisi, ya buz var mıydı ki diyeceksin. Bu, bu adamlar da böyle değil, hani hemen böyle kinlendi falan. Ama yani üzerine çok şey konuşabiliriz.
Yani fotoğraf gergin diyorsunuz.
Mesela ya şöyle bazı, şimdi Ahmet Ataç bu fotoğrafı görse ne düşünür?
Peki siz ne düşündünüz?
Yani tam hocayla arası iyiydi.
Peki siz ne düşündünüz? Direkt aklınıza ne geldi fotoğrafı görünce?
Şimdi benim düşündüğüm tabii şimdi Kesikbaş e, hocayı ikna etmeye gitmiş olabilir. Alpu'ya yapılacak e, o raylı sistemler organize e, O S B, ha, endüstri bölgesine e, argümanları koymuştur ortaya.
Hı hı.
Sen aradın, konuştun. Seni davet etti hatta, bir yayın yapacaksınız.
Aynen. Tabii yayın yapacağız sanayi odasında.
E, bu ikna edilmeye gidilmiş olabilir. Ya da işte aracılar olmadan bir görüşelim. Yanında Sinan Özeçoğlu var, Gürhan Albayrak var, Fatih Düş var. Yani yönetimiyle birlikte ikili bir ziyaret de değil. Az önce fotoğrafları da gördük. Çok konuşulur mu? Konuşulur. E, bize de şu yoklukta malzeme çıktı mı? Çıktı. E, kitabını vermesini de sabah da söyledim. Soner Uçak'ın hoşuna gitti. Bir daha söyleyeyim. Şimdi hocanın da kitabını vermesi başka bir anlamı var. E, Yani bana yani kitap verilse bir şey yaparım böyle. Onu da Kesikbaş'ın biraz düşünmesi lazım. Şimdilik bu kadar.
Kitap konusu. Sayın Uçak'a geçelim öyleyse.
Şimdi
İlk gördü, ilk gördüğünüzde ne düşündünüz fotoğrafı görünce?
ilk, ilk gördüğümde direkt şey diye eski gündem hatta başlık attım zaten buzlar eriyorum diye. Çünkü bir buz olduğuna inanmışım yani e, kat'i suretle.
Buzlar eriyor mu? Hı hı.
E, ama e, şimdi en baştan e, biraz daha geriye giderek başlarsak e, Celalettin Bey'in şöyle bir yöntemi var. Kamuoyuna gündeme e, kamuoyuna e, iyi gündem dikte ediyor. Anlatmıyor yani. <laughs> Direkt dikte ediyor.
Bu konuşulacak.
<laughs> Bu konuşulacak diye. E, kervanı yolda düzmeyi seviyor. Bazen kervan yoldan sapıyor. Bazen yol kervana uymuyor ama bir şekilde e, E S O başkanlığıyla beraber adını çok sık e, duymaya başladık. İşte e, tırnak içerisinde belki hani çok şahsi konular oldudur. Belki hakikaten e, ekipsel olarak ayrışmalar vardır. Ataş'la kavga ederek E S O, E O S B ve E S O seçimlerine girdi. E, Kazım Kurt'la kavga ederek çıktı. <laughs> Büyükerşen'le hani e, nedir hukukları onu tam olarak bilmiyoruz.
Zaman zaman
Bir şekilde konuşuluyor. Bu konuşmaktan kaynaklı olarak belki de e, insanlar Kesikbaş ismini bir şekilde siyasette görmek mi istiyor veya oraya yakıştırıyorlar mı? E, diğer türlüsü daha vahim tabii, yani E S O başkanlığına yakıştırmıyorlar mı? Anlatabildim mi? Hani bu iki e, yani siyasete girsin burada olmadı mı diyorlar falan.
Büyükşehir'e daha mı çok yakışır diyorsun? Kimisine göre. Hı hı.
Tabii bunları zamanla göreceğiz. Çünkü siyaset de en nihayetinde e, temelsiz girilebilecek bir iş değil. Yani e, elbet bir parti destek verir, alır, göklere çıkarır falan ama en nihayetinde halkla temas kurduğun yerin e, iyi bir temele ihtiyacı vardır. Bunları başarılabilir mi seçim dönemi geldiğinde bilmiyorum ama böyle bir şey var. E, şimdi şeye bakıyoruz, işte dış ilçelere bütün belediyeleri gezdi neredeyse hepsine işte hediyeler götürüldü, görüşüldü falan filan ama şundan da rahatsız oluyorum ben artık ağır ağır. Şimdi Yılmaz Büyükerşen'le Celalettin Kesikbaş'ın e, görüşmesi hani için bu şehir için bir şey anla, bir anlam ifade eder değil mi? Böyle işte gittik, görüşlerimizi sunduk, o da bize teşekkür etti, çiçek verdik, kitap aldık.
Hı hı. Güzel bir şey baktığın zaman tabii.
He. Bu yok, hayır, güzel bir şey de bundan ibaret olmaması lazım. Mesela e, görüşmede biz Alpu'da kurulacak olan ihtisas O S B'yi konuştuk mu? E, Yeşil Yol projesini konuştuk mu?
konuştuk diyorlar.
Şehrin trafiğini konuştuk mu? Konuştuk da ne o konuştuk yani, tamam da şimdi konuşmadan önce mesela bir araya gelinmeden önce tırnak içerisinde eğer o köhnemiş zihniyet eleştirisi Yılmaz Büyükerşen için edildiyse yan yana gelinmeden önce hurra bir eleştiri olacak.
Ha, içeriği, içeriği.
Yan yana geldikten sonra işte birbirimize hediye aldık verdik diye kısa bir metinle geçiştirilecek. E, bu tür şeylerin şehrin bilmesi, yani eğer bir tartışma yaratılmak isteniyorsa şehrin bilmesi, şehrin bu tartışmaya dahil olması daha sağlıklıdır. Yani Daha tartışma yokken, olgunlaşmamışken herkes bir taraf seçmeye zorlanmaktansa böyle karşılıklı yan yana geldikten sonra işte hoca bunu dedi, ben bunu dedim. Biraz da böyle görüşmelerin perde arkası olabilir tabii. O, yani her, her şeyi söyleyin demiyorum ama en azından Alpu konusunda ne söylendi? Ee, bu
Alpu'ya hocanın itirazını hatırlıyor musunuz?
hocanın şahsen itirazı yok ama yani hocayı, hoca mizacındaki bir adamın mesela hatırlarsan e, Alpu ile ilgili şey olduğu zaman e, biz hocanın ağzından çevre ve değerleri, çevre değerleriyle ilgili bir şeyler duymaya başladık. Yani zaten Yılmaz Hoca'nın direkt böyle karşına birini aldığını pek göremiyoruz yani. Hangi dönemde böyle direkt karşısına e, birini aldı, almıyor. E, veya hani zamana bırakıyor.
Bir önceki tartışmada sanki hatırlıyorum. Ee, tabii bir önceki tartışma o Satılmışoğlu, Boyacıoğlu, o arka tarafları hani bir yine organize sanayi küçük çaplı da olsa düşünülmüştü. Bunu da Kesikbaş dile getirmişti.
Çok kısa bir şey yaptı yine de çok dillendirmedi.
Ha, o zaman e, mesela Abacı Konak Otel'deydik.
Ha.
Rıdvan amcanın şeyi miydi?
Hı hı hı.
Emeklilik töreni miydi?
E, emekli, evet, Rıdvan amca ile Hüsnü amca.
Yani hoca vaktinin büyük bir kısmını konuşmasının e, Kesikbaş eleştirisine ayırmıştı.
E, yine kamuoyuna değil, biz de dost, yani gazeteci, işte dost artık Hüsnü Arslan ve e,
Ama e, orada tabii elli tane gazeteci olunca o bizim aramızda kal- <laughs> kalmaz.
diğer amca. Ha, tabii o yazıldı, çizildi. Yani mevzu bundan ibaret. E, bundan sonrası için e, siyasete girer mi? E, bir kere hani ben o yola çoktan girdiğini söyledim de nasıl girer, girebilir mi? Yani o yola girdi ama o yoldan nasıl çıkar?
Süreç de önemli, nasıl geçireceği de önemli.
Ee, çok önemli yani işte ki ben işte Meral Akşener dün iki bin yirmi bir Haziran'ını işaret etti.
Bu yerel seçimlere kadar tabii.
Bu Haziran lafı, daha doğrusu ilk yarı iki bin yirmi birin ilk yarısından sonraki süreçte seçim hakikaten muhalefet cenahında çok dillendirilmeye başla, başlandı. Burada ne olur ne olmaz bilmiyorum. Eğer bu kadar yakın bir tarihli seçim varsa birdenbire buraya konsantre olan, olunabilir mi? Veya işte yerel seçimlerle genel seçimler aynı anda mı yapılır? E böyle tuhaf tuhaf şeyler var. Tabii zamanla bunları göreceğiz.
Toparlayalım konuyu.
Bu soruları e, Sayın Kesikbaş'a da
on dakikamız oldu bu arada.
Bir hafta sonra
sormanızı.
Tabii tabii.
<laughs> Ama ne konuşacaktınız siz?
İnşallah haftaya bakalım. Öyle konuşuruz.
Başka bir şey konuşacaktınız.
E, Alpu'daki bu sanayi bölgesiyle alakalı konuşacağız.
Ha.
bunları da araya sıkıştırırsın rica edersek.
Ama tabii onları da hani konu açıldıkça araya serpiştiririz.
Çünkü bunlar daha çok merak ediliyor. Ha, aynen.
Araya serpiştiririz.
Buraya kadar gelmişim deyip.
Aynen.
<laughs> Bunları sormadım.
E, şimdi e, T E, Milli Helikopter, Milli Helikopter Motoru meselesi söyleyelim şimdi.
Evet.
E, Cumartesi günü, Cumartesi değil mi yanlış hatırlamıyorsam?
Evet.
Büyük bir e, gün düzenlendi. Savunma sanayisi için tarihi bir gün aynı zamanda.
Bir şey sorayım. Onunla ilgili bir mail geldi mi? Böyle bir açılış töreni olacak, şöyle bir şey olacak diye.
O
Mail geldi.
Geldi mi?
sabah geldi.
Ha.
O sabah geldi.
Ama şey demişler, e, pandemi nedeniyle kısıtlı sayıda gazeteciyi alacağız.
Cumartesi sabah geldi. Aynen.
Ha.
E, bir link göndermişler töreni takip etmek isteyenler için.
Takip edebilirsiniz diye.
Yayın e, linki göndermişler.
Sonra o, o yayın ve linki sorun oldu herhalde. Neyse, Can Yıldırım bir, bir.
Bu tarz şeylerin e, eğer söz hakkı bana geldiyse en başından e, Eskişehirli olarak e, devrim otomobiline içine binmiş birisi olarak ve E, bu hüznü yaşayan birisi olarak e, bu bir hüzündür, bu bir pişmanlıktır.
Tabii söylemişim zaten.
E, bundan bağımsız düşünemem. Devrime giden süreçteki, şimdi bizim milli helikopter e, T İ N'in yaptığı, herkesin eline sağlık. Bundan daha çok belki bugünlerde devrimi biraz daha konuşmalıyız. Devrime giden sürece bir bakın. Devrime ne kadar para harcandı? Bunlar devir yapılamaz, edilemez falan gibi böyle hep eleştiriler. Ee, böyle bir gazete sayfasında şu kadar işte devrim e, görücüye çıktı falan gibi. Ya bu gazeteye manşet olmayacak da ne olacak? Şimdi kendimizi küçük görmekten bir vazgeçeceğiz. Bu ne zamandan beri üzerimizde var? iki yüz iki yüz elli yıl falan. Bunu bir atacağız artık. Yapabiliriz, başarabiliriz. Şimdi bu araba yapılsaydı, bu otomobil, o zaman hurra böyle kulisler falan işte sermaye bir takım devreye girmeseydi de kötü müydü? Şu anda işte bin dokuz yüz altmışlı yıllardan bahsediyoruz. Yani elli altmış yıldır biz otomobil üretiyor olsaydık onu nerelere evirebilirdik? Bu tarz şeylere böyle çok duygusal yaklaşıyorum. Bu milli helikopter motoru olabilir. Bir tankın bir parçası olabilir. Alp havacılığın yaptığı başka bir şey olabilir. E, Sikorsky için. Bunların hepsi çok kıymetlidir. Gurur duymamız gereken şeylerdir. Burada e, T İ Genel Müdürü'nün tabii ki Mahmut Akşit'in de ya orada ufak bir şey çıkmış olabilir. Sanki o biraz,
Ya ufak bir sıkıntı çıktı.
ama şimdi bak diken üstündeyiz.
Özellikle Fox'ta falan da verildi.
Diken üstündeyiz. Yani hem siyasi iklim olarak biraz böyle kim kimi sabote edecek falan. Ya şimdi T R T'de mesela e, Cumhurbaşkanı konuşurken bir altyazı ya bir harf düşüyor, bir şey oluyor falan, hemen böyle millet bir ayağa kalkıyor, ne oluyor falan. Ya yayıncılıktır bu. Yani hepimizin başına geliyor.
Ama T R T'de de olmaması lazım ya.
Olmaması lazım. Hiçbir yerde olmaması lazım ama
Kaç kişi çalışıyorlar devletin kurumu, ne bileyim, bence titizlikli olması gerekiyor.
şimdi stres insana başka şeyler yaptırır.
Hayır, Eskişehir Net'te olsa sen kıyameti koparsın tahmin ediyorum. T R T'yi bu kadar hoş görmen.
Hayır yani ama burada da oluyor yani ben de yapıyorum hata.
Aynen.
İşte arkadaşlarımız da yapabilir.
Evet oluyor ama T R T'de olmaması.
Burada başka bir şey var. Şimdi
Büyük, çok sayıda çalışanı olan profesyonel devletin en köklü kurumlarından biri.
Tabii. Devletin kurumunda çalışıyorsun. Ona göre olanakların var.
Şimdi hatayla ilgili değil. Şimdi şu, aslında biz neye kızıyoruz?
biz niye oraya odaklanıyoruz?
Yok, söyleyeyim onu.
Bir e, motor üretiyoruz Eskişehir'de, T İ'de bir gurur kaynağı. Bakın
Önce T R T'yi söyleyeyim, ondan sonra T'ye geçeyim. T R T'ye niye kızdığımızı söyleyeyim.
T R T'ye T R T'ye gitmeseydik iyiydi.
E, şimdi yok, şimdi sen söyleyince ben artık dilimde şişmesin kal-, kalmasın söyleyeyim.
Niye gittik T R T'ye? <laughs> Söyle.
E, şimdi e, T R T'de neye kızılıyor? O hataya kızılmıyor. Şöyle bir anlayış var muhalefet tarafında. Liyakat sistemi bozuldu. Buna inancın vermiş olduğu, yani mevzu bir harf değil orada. Siz bunu anlamadınız mı? Liyakat. Diyorlar ki liyakatli şey, bir ara bir tane futbolcuyla mı?
Ya bir harf hatası ya.
Sen voleybolcuyla konuşuyorlar.
Hı hı.
Kadın herhalde yabancı, İngilizce konuşuyor. Yes, okay, thank you deyip merkeze dönüyoruz diyor.
Yani e, şimdi bu, bu kadar ha, bu kadar bu kadar iletişim mezunu öğrenci varken, işte iki yıl hazırlık okuyup mecbur kalan adamlar varken bunları almadan T R T'ye amcaoğulları, dayıoğulları yerleştirildi mi de böyle olur tabii.
Liyakat önüne gelen kesilirse böyle yeteneğe şeye bakılmadan öyle olur.
Liyakat başka bir tartışma ve işin içinden çıkamayız.
Tabii. Yoksa harfa kızılmıyor da, inan harfa kızılmıyor.
Ama e, bu konuda tabii ki e, sizinle ya da bunu kim düşünüyorsa ayrı düşünmek zorundayım. Liyakat her yerde uygulansın, her şekilde, her kurumda. Orada <clears throat> Eskişehir'in bir gurur günü var. Ortaya koyduğumuz şey şimdi aynı Tülomsaş e, rahmetli oldu gerçi. Allah gani gani rahmet eylesin ama yapılan bir mesela Van'daki feribotların motorunu Tülomsaş yapar. İşte İnönü'de Ford Otosan'ın orada bir kamyon motoru vardır. Burada e, bir jet motorları yapılır. Şimdi milli helikopter, bakın Eskişehir bir motor merkezi olmuş. Yani e, çok Türkiye'nin neredeyse itici gücü. Motor demek güç demektir. Bunun böyle bir, bir konseptle değerlendirilip böyle sunulması gerekirken e, işte bu e, sabotaj mı bilmem ne mi, yani neyin sabotajı ya?
Şeye kurban edildi biraz.
Motoru yapıp ortaya koymuşsun.
Şimdi
Ne sabotajı? Yani böyle biraz sinirim bozuluyor. Bunların böyle yan yana gelmemesi lazım.
Sakin. Tamam.
Orada çok ciddi bir emek var. Çok ciddi bir kafa tutma var her şeyden önce.
Hı hı.
evet.
Bütün dünyaya, çok uluslu şirketlere, o acayip acayip devletlere bir kafa tutma var. Bugün olmazsa yarın olacak. Elektrik, aynısını TOGG'da da yaşadık. Arabada da, yerli otomobil.
Fark var bir de arada ama şöyle bir şey var.
Şimdi bana yazıyor geçen birisi. Sen bunu çok savunmuştun. Bak e, yerlilik oranı yüzde altmış mı ne olacakmış? Ya velev ki yüzde ikisini yaptık. İkisini yaptık kardeşim. beş yıl sonra beşe çıkarız.
Hayır.
on yıl sonra yirmiye çıkarız.
Otomobilin yüzde altmışından fazlasını yapıyorsun zaten, sorun o değil. Şimdi e, Cihan abinin bıraktığı yerden devam ediyorum. O çok konuştu herhalde.
Hı hı. Tamam.
<laughs> Evet.
Senin dakikalarından mı çaldı?
<laughs> Şimdi e, T İ şöyle bir şey.
Yani devam edelim.
E, mükemmel bir şey imza attılar. E, ben buraya gelmeden önce Profesör Akşit'in açıklamasını dinledim. Diyor ki biz bu motorla beraber diyor Süper Lig'e çıktık. Devler Ligi'ne çıktık diyor. Yani işte Polonya, Bulgaristan'ı falan örnek veriyor. Oradan sıyrılıp e, Devler Ligi'ne çıktık. Ha, hakikaten de öyle bir şey. Yani te, pek endüstriden falan anlamayız ama nihayetinde e, yapılan şeyin K T İ bunu hep yapıyor. Yani seksenlerin ortasından falan başlıyor herhalde tarihi, bilmiyorum ama o zamandan itibaren T İ ne yapmış diye böyle bir merak etsinler, baksınlar motor üretiyor, motor parçası üretiyor.
Hı hı. seksen beş.
Böyle sürekli çaba halinde olan bir kurum. E, şimdi ülkenin gelirlerinin yani neredeyse yüzde sekseninden fazlası vergiler. Yani bizim vergilerimize e, bağlı olan bir ülkede böyle buluşlar, böyle icatlar, böyle üretimler daha kıymetli bir hal alıyor. Yani sadece bizim vergilere muhtaç olmayıp da hani böyle üretimlerle de e, para kazanacak bir devlete dönüşmesi Türkiye'nin e, çok e, Yani hiçbir şeyin gölgeleyemeyeceği bir şey. Öte yandan Utku Bey, C H P milletvekili Utku Çakırözer neye itiraz ettiklerini söylüyor. Diyor ki T İ Eskişehir'in gurur günüydü diyor. Açıklamasını dün gönderdi işte, hepimiz girdik herhalde haberine. T İ dün Eskişehir'in gurur günüydü. Aynı devrim, aynı o işte kara kurt gibi bir gurur günüydü. Ama bu gurur gününe diyor ki bir tane şirket veya ajans neyse işte canlı yayını yapan veya o şeyi çeken ajans her neyse diyor. Bu Cumhurbaşkanlığının talimatıyla mı oraya geldi? Cumhurbaşkanı niye böyle bir talimat verir? Tırnak içerisinde bir de yetkisi var mı? Yani bundan mı sorumludur diye soruyor.
Hı.
Ee, bunu nereden soruyor? Profesör Akşit diyor ki sabote edenleri Allah'a mı havale ediyorum? Hakkımı helal mı etmiyorum? Ne öyle bir şey diye.
Neyse ki birbirinizi tekrardan gönderin falan. Helal etmiyorum tarzında bir şeyler söyledi aynen.
Ha. Böyle bir şey deyince birdenbire gündem o olunca Utku Çakırözer de bunu meclise soruyor.
Hı hı.
Bilmiyorum cevap ne zaman gelir, gelmiş midir?
E tabii muhalif olarak o da onu.
Ya, o da ilerleyen günlerde şey olur. E, TOGG'dan farkı şu. Şimdi TOGG'da olmayan bir şey yani işte fabrika daha yeni kuruluyor. Kuruldu mu? Bitti mi? Bilmiyorum, yapıldı mı? Ne, ne aşamada bilmiyorum. Bereket onun pili de Eskişehir'le ilgili. Madenleri herhalde Eskişehir'den çıkıyor. Bordan üretilecek lityum şeyi.
Hı hı.
İnşallah.
Yani Eskişehir e, bu süreçte ülke yani bir gıdım da ileriye gitse bu bir gıdım da ciddi bir omuz koyan bir şehir konumunda şu anda.
Doğru, çok fazla.
İnşallah bunu bu özelliğini devam ettirir.
İnşallah, inşallah diyoruz.
Nasıl çıkarttı ama AK Parti'den bin dokuz yüz seksenli yılların ortalarından falan deyip çok tehlikeli adam.
Çok iyi.
<laughs>
<laughs> Yani te, devlet kurumları veya yarı teşebbüsler veya
Fena. Evet.
Çok fazla duvar diken falan okuyorsun Soner Uçak.
kimler e, yok yok hakikaten.
Çok mu takılıyorsun bu aralar?
He?
Çok mu takılıyorsun dikene falan? T yirmi dört.
Ben T yirmi dört, Duvar, Diken,
Bak T yirmi dört, T yirmi dört.
Evet.
e, Bir Gün, Evrensel,
Ama politika,
Cumhuriyet.
Cumhuriyet.
Hı hı.
politikacı olmuş ama politikacı.
Ama bunun yanında Habertürk, C N N Türk, ana akım medyayı takip etmezsen zaten herkes her şeyi okusun.
Tabii hepimiz tabii her şeyi okumak. Gerek muhalif kanadı, gerek iktidar kanadı hepsini okumak zorundasın.
İhtiyaç var şu anda. Aynen.
Şimdi e, vakitimiz, vaktimiz var, vakitimiz diyorum ya konuşamıyorum ben de bugün. Vaktimiz var mı? Esnafa geçelim mi, ne yapalım?
Bir cümle de esnaf için Cihan Yıldırım etsin.
Esnafın hali sık sık
Ondan sonra ben de
Şimdi e, programa girmeden önce konuştuk.
görüşürüz ya kahveciler böyle.
E, aslında her yerde konuşuluyor. Sadece bu programda değil.
Tabii, aynen.
Az önce çay ocağında da konuştuk. E, simitçiyle konuştuk.
Simitçi'de de konuştuk.
Sabah simit almaya çıktık. E, simit satamıyor seyyar hani mesela.
Bir dokunsan beni işliyorsun. O vaziyette zaten insanlar.
Evet. E, şimdi tabii ki bunun e, çok zor bir süreçle karşı karşıyayız. E, esnafın entübe olduğundan söz ediyoruz artık. Yani bir desteğe ihtiyacı var. Nasıl virüsü kapanların bazıları e, gidip işte hastaneye yatıyorsun, solunum desteği alıyorsun, başka türlü evde atlatamazsın. Evde atlatanlar da var. Bunu destek almadan atlatan esnafımız da var. Yani iyi kötü adam işte yatırımda yakalanmamış. Yani çok fazla şey yok. Biraz hazırlığı var kıyıda köşede. Bir de işleri ufak ufak tıkırdıyorsa işte mesela berber esnafına böyle diyebiliriz belki.
Onların işleri yüzde elli altmış düştü. Hani yüzde kırk otuz tamam. Ucu ucuna denk geliyordur falan ama mesela market, manav, gıda işleri, e bunların da işleri iyi gördüğümüz kadarıyla. Çünkü işte iki günlük kısıtlamalı kapanmadan önce bile gidip bir sürü bir şey aldık sanki aç kalacakmışız gibi. İnsan o psikolojiyi atamıyor üzerinden. Şimdi onların da işleri iyi ama desteğe ihtiyaç duyan da bir kesim var, bir esnaf kesimi var. Hiçbir şey yapılmıyor demiyoruz. Bu konuda hani hükümeti de böyle doğrudan salt bir şekilde de eleştirmiyoruz. Bir takım ödenekler var. Kısa çalışma ödeneği, işsizlik ödeneği, ücretli izin şudur budur. Ee, yani bunlar da az şeyler değil, kolay şeyler değil bakın. Hani hiçbir şey yapmıyor diyemeyiz ama e, tamamen kepenk indirip kapatıp gidenler var. İşte sen şimdi lokantaya demişsin ki paket servisi yapabilirsin. Öyle o kadar kolay değil paket servisini yapmak.
Tabii herkes yapamaz öyle ya.
Ayrı bir sistem gerekiyor yani. Tamam.
Tabii olamaz.
Ya motoru, personeli bilmem nesi. Şimdi sen yaptın işte hadi Cihan lokantası.
Kolay değil.
E gideceksin. E, şimdi siparişler nereden? İşte e, bir takım sepetler mepetler var. Oralara gideceksin. Ben şimdi birden sesimi nasıl duyurayım? Yani buradan bütün Eskişehir'e yemek yiyecek adamlara. İnsanların eli açmış, alışmış. Yemek yiyeceği zaman gidiyor o sepetleri açıyor. Ha oradan diyor.
Çevresi alır sadece bence. Alışık olanlar bilir, müşteridir.
Oraya girmenin bedeli var. Yani bir sistem o. O bir paket servisi açık bıraktık değil.
Geri kalan zor.
yüzde seksen doksan düştüğünü biliyorum ben lokantada da işlerin. Pakette olsa bile yani alo getir bana desem bile bu kadar düşüyor. Yani esnafın evet. <clears throat> Şimdi sen görüştün. İşte bugün atan servisçilere gidecek herhalde. Hepsinin böyle bir beklentisi var. Ama bu beklenti e, ya işte stopajı, kirayı, hadi şunu bunu alma, ya bir vergiyi alma, öteleme değil. Çünkü üç beş ay sonrasını da bilmiyoruz biz. Orada da ne olacağı belli değil. E, bazen de doğrudan destek. Şimdi bu konuda geçen Güven Erdoğan'ı çağırmıştık ya, Sanayi Odası Yönetim Kurulu üyesi. Onun iyi bir fikri var. Yani bu bir konuşulmalı bu. Kredi kartına diyor yapalım yardımı, yüklemeyi. Hani devlet yapıyor ya esnafa.
Hı hı.
Parayı verdiğin zaman o para e, hani başka bir yere gider, bir şey olur falan.
Çarçur oluyor.
Ama şeye piyasaya da girmeyebilir o. yirmi beş bin lirayı verdin, o piyasaya girmezse bir anlamı yok. Kredi kartına yüklensin, esnaf gidip onu borcunu ödesin ya da işte varsa şunu bunu yapsın diye e, bir önerileri vardı. Zor günler geçiriyoruz. Hepimiz için zor. yedi yaşındaki çocuk için de zor. O da eve tıkıldı kaldı. Doya doya okulunu yaşayamıyor, öğretmenleriyle, arkadaşlarıyla vakit geçiremiyor. yetmiş yaşındaki insan için de zor. Ülkeyi yöneten için de zor bu durum. Benim için de zor, senin için de zor.
Evet. Sayın Uçak'tan dinleyelim kez.
E, şimdi ben üç cümle kuracağım.
Tamam.
Hükümet ne yaptığı Cihan abi anlattı. Ben ne yapmadığını yazayım. Bir e, söyleyeyim. on dört ve yirmi sekiz gün kapatma dediler, kapatılmadı. Yani ısrarla bunu söyleyen bir cenah vardı, kapatılma.
yirmi sekiz gündü diyorlar hatta.
on dört gün ve yirmi sekiz gün e, kapatılmadı bir, hiçbir süreyle. Bazı ülkeler bunu yaptı. Artış olan ülkeler.
Tabii. Al.
İki, esnafa hibe verilmedi. Kredi verildi, doğru mudur? Ama hibe verilmedi. E, hatta yani ekonomik olarak pek böyle rahatlatıcı krediler bile, yani şu anda ödemeler başladığı için pandemi sürecinde verilen kredi pandemi sürecinde geri alınıyor.
Bunu yapamadı. Dört, rakamları kamuoyunun gönlünü rahatlatacak bir şekilde veremedi. Yani bu dört madde hükümet ne yaparsa yapsın belli bir süre sonra, yani biraz daha böyle aklı selim düşünmeye başladığımız zaman e, normal bir e, hükümete sorulabilecek ve hükümetin canını yakabilecek sorular. Yani pandemi döneminde verilen kredi tekrar hiçbir şart değişmemişken pandemi döneminde nasıl geri alınır kardeşim? Ne değişti de ben sana, yani para mı kazandım ben sana pan şeyi verip? E on dört gün kapatma. Niye on dört gün kapatma ısrarla bunu söylüyorlar? Çünkü tam izolasyon gerekiyor diyorlar. Yani e, e, yok yok.
Yani virüsün kuluçka dönemini de yansıttığı için bundan dolayı tam ortada
Bir de hani iki gün kalıyoruz, üçüncü gün çıkıyoruz, tekrar aynı ortam. Bunu bir dur frenlerdi diye diyorlar. E, tabii esnafa hibe, hakikaten esnaf değil ya. Yani ya iş, işsizler var. Şimdi asgari ücrete girmedik falan filan, onlar var. Yani bu süreçte devletin babalık, analık hangi vasfı varsa bunu tamamen ortaya koyması gerekiyor bir şekilde. Bu kadar söylüyorum.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Programı yavaş yavaş sonlandıralım. yirmi dakika dedik, yirmi beş olduk. Hadi yine iyiyiz.
İyiyiz ki.
Çok o kadar
<laughs>
Biz teşekkür ederiz.
artmadı. Evet e, sevgili izleyiciler, Cihan Yıldırım ve Soner Uçak'la birlikte gündemdeki önemli gelişmeleri değerlendirdik. Tekrardan görüşmek dileğiyle. İyi günler.